Bilin bakalım bugün ne yaptık? Bugün minik bir ava çıktım. Ve size bir delilik yaptım. Yani kendime bir delilik yaptım. Ve iki milyar <laughs> Indoraptor aldım. Şimdi bunu beraber açacağız ve boy farkı yapacağız. Giganto T-Rex ve Conspirator ile beraber boy farkı kapıştıracağız. Şimdi karakterimizin şurasında sarımsı bir çizgi var. Indoraptor zaten filminde vardı bunun. Gözleri falan yanıyor. Arkasına bakınca dinozor, şunun adını unuttum. Adı neydi ya? Adını unuttum. Neyse, Megaraptor muydu? Öyle bir şeydi. Onu ısırmış, ısırırken şekilde bir e, fotoğrafı var. Şu, şu ikisi de vardı. Ben bunu da gördüm. Bunu almadım. Neyse böyle işte keselim. Versen istersen. Şöyle. Şöyle. Makas da makas ha. Şimdi ayaklarında da arkadan alacağız ayaklarını galiba. Bunun her türlüsü var. Sen ver yine. Hayır, o öyle olmuyor. Burada da var. Dinozoru çıkartmadan nasıl alacağız? Yok o. Bak şu takılmış ha. Raptorumuz burada. Ay. Burada da içindeki parçalar var. Kullanım kılavuzu. Böyle. Bir tane de şurada paketi var. Dur şunu da alalım. Şuna alamıyorum. Oo, aynen burada bak. Gidiyordu. <laughs> Gidiyordu vallahi. Bu da böyle. Şimdi açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Kuyruğu oynuyor. Kollarını biz oynatıyoruz sanırım. Hah. Herhangi bir tuşu yok yok. Oradan oynamıyor.
Hı.
Bir tek oradan sesini çıkartıyor. Kafasını oynatıyor orada da. Yok ondan değil. O normal oynatmak istiyorsan böyle oynatıyor.
Ha.
Yok o şey. Sen oynatıyorsun onu. Sen oynattırıyorsun.
Allah Allah. Aslında kafası oynaması lazım ya.
Yok yok.
Ya bir ötekilerinden daha çok şeymiş.
Ee, ışık bak, gözünden ışık çıkartıyor.
Sonra böyle oynuyor. O da kendimiz oynatıyoruz büyük ihtimal. Şimdi ben bir Giganto'yu, T-Rex'i ve Konsi'yi getireyim. Bekleyin.
Ama yemek.
Ha bu arada bir tane daha özelliği var. Bakın. Neyse ben şimdi Giganto ile T-Rex'i getireyim be. Yani bir de Konsi'yi getireyim. Evet arkadaşlar, şu an Indoraptor orada, durun onu da alayım. Heh, evet, Indoraptor'umuz burada. Şimdi bir ben Konsi ile çok merak ediyorum. Konsivenatör bence ondan daha küçük ama şimdi öğreneceğiz. Konsi'nin de rengi solmuş bu arada. Indoraptor daha büyük bu arada. Indoraptor normalde bu kadar büyük olmaması gerekiyor ama ben de anlamadım neden bu kadar büyük. Ya Konsi'yi şöyle koyak, aynen. Boy farkında Indoraptor daha büyük. T-Rex'ten de büyük lan Indo. Dur bakayım. Bekle, T-Rex'ten de büyük galiba. Hayır yok. Sadece boy sıralamasında şeye geçebiliyor. Eee Konsi'yi geçebiliyor. Konsi yine minik kaldı. Giganto en büyükleri dayı. Onun da kafasını böyle tut, tuttum mu zaten böyle kalması gerekiyor. Şöyle kalması gerekiyor. Boy farkımız böyle. Ha, Konsi'yi de koyalım. Boy farkımız böyle. Dört minik, dört farklı dinozorumuz var. Şimdi bunları bir yana koyalım. Bizim amacımız bu. Şimdi ne kadar yeri oynuyor? Kaç tane sesi var? Kollar oynuyor. Ayrı bir yere oynamıyor. Ağzı hareket ediyor. Kol bura hareket ediyor. Ayaklar şu bölge, şu bölge hareket ediyor. Kuyruk böyle hareket ediyor. Bir de böyle. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yeri hareket ediyor. Şurası da böyle bir kaotik plastik. Burası da böyle kaotik. Burası da bilmiyorum, Allah kerim. Dört tane pençesi var. Ayağında Raptor gibi şöyle bir kalkık var. Yani bizim yapımımız ne? Ee, Indominus Rex ile Raptor'un alınmış D N A'sı. Raptor'un boyunu, Raptor'un pençe güç, pençesini, Raptor'un çizgilerini almış. Raptor gibi bir yüzünü sahip olmuş. Indominus Rex gibi adını taşıyor ve Indominus Rex gibi akıllı. Yani abicim şeyden daha büyük. Neydi onun adı? Neydi ya, adını unuttum. Bir tane dinozor vardı. Gigant yok be, ne gigant? Sus bir susar mısın? Terizinosaur, evet, Terizinosaur vardı. Onu unuttum, adını unuttum. Terizinosaur hepsinden büyük. Böyle kafası böyle kıvrımlı olduğu için Indoraptor gibi bir vücudu var ama kafası böyle kıvrık. O yüzden böyle büyük oluyor.
Terzi. Terzi daha doğrusu. Bizim terzimiz o. Bu insanı zor yer mesela. İnsanın kolunu yiyebilir bu anca ağzıyla. Eee, eh. Böyle bacakları ayrım ayrı oynuyor. Böyle saldırı pozisyonunda şu kolları şöyle çekersek tam bir saldırı pozisyonu. Hatta böyle de zaten saldırı pozisyonunda bekliyor. Bu böyle yaklaşıyor böyle. Sanki böyle avını yaklaşıyor, böyle tam tutacakmış gibi. T-Rex de oynadığı için bilmiyorum.
Yine ben gideyim anneyi karşılamaya.
Tamam, gidebilirsin.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Kapı kapı açık, hava alsın, tamam mı? Şey,
Tamam tamam. Neyse abi, ben sevdim yani. Numara en iyilerden bir tanesi oldu bana kalırsa. Şuradan bakınca bir giganto, şuradan bakınca bir Konsi'ye benziyor desem. Aynen, Konsi'ye benziyor şuradan bakınca. Ee, neyse bugünkü parkımıza salınan yeni dinozorumuz da adını unuttum. Indoraptor. iki milyar verdim bunu. Neyse. Parkımıza salınan dinozorun birisi de Indoraptor dediğim gibi. Neyse artık bunlar da savaşır mı, öpüşür mü, koklaşır mı Allah bilir. Ben kapatıyorum. Bay bay. Evet.